Çok teşekkür ediyorum. Ben yapay zekayı yıkıcıdan ziyade yıkıcı ve yenilikçi bir teknoloji olarak nitelemeyi tercih ederim. Makinemiz, makine dediğimizde bu kolunuzdaki saat olabilir, kullandığınız bilgisayar olabilir, cep telefonu olabilir. Yani içinde bir düşünme birimi bulunan, yapay zeka sayılabilecek bir birim bulunan her şey bizim için makine. Dolayısıyla makine nasıl öğrenir sorusunun cevabı şu an içinde bulunduğumuz dünyada veriyle öğrenir ve kaliteli veriyle öğrenir. Doğru toplanmış, doğru organize edilmiş veriyle öğrenir. Bu anlamda da elimizde dört temel makine öğrenmesi yöntemi var ve bunlar üzerinden aslında makinenin öğrenebilme stratejisini belirliyoruz. Ancak tüm bunlara rağmen toplum genelinde bazı ortak yanılgılar var. Hollywood etkisiyle ortaya çıkmış olan bu ortak yanılgılar aslında seyrettiğimiz filmlerdeki o ürkütücü varlıklarla yapay zekanın zuhur edebileceği, ortaya çıkabileceği, insanlığı tehdit edebileceği, yok edebileceği, az önce söylediğiniz gibi meslekleri elimizden alabileceği gibi. Şimdi elimizdeki yapay zeka aslında bir kukla. Yani toplanan veri, organize edilen veri ölçüsünde hareket edebilen bir kukla. Hatta onu oluşturan bireyin toplamış olduğu o veride koyduğu amaç doğrultusunda hareket eden bir kukla. Dolayısıyla yine korkacaksak, yine insanlığı ele geçirir, yeni bir savaş, yeni bir tehdit unsuru olarak karşımıza çıkar diye korkuyorsak, ana korkmamız gereken şey kuklanın arkasındaki kukla efendisi, yani insanın ta kendisi. Elimizde insan gibi düşünebilen, insan gibi karar verebilen, sezgisel karar verebilen bir yapay zeka türü mevcut değil. Bu anlamda tabii ki çalışmalar sürüyor ama insanoğlunun düşünme ve karar verme süreçlerine dair hala çok büyük bilinmezler var. Robotlar insanlığın yerini alır mı? Makineler insanlığın yerini alır mı? Şimdi burada tabii ki bu yanılgıdaki hatada yerini almaktan ne anladığımıza bağlı. Yerini almak derken insan gibi yaşamak, insanın haklarının elinden alınmasıysa cevabımız yine hayır. Çünkü elimizdeki yapay zeka türü buna müsait değil. Ama kastettiğiniz şey işleri elimden alır mı? Sorumuzun cevabı kısmen evet. Yani yanlış kabul edebileceğimiz bu yanılgının doğru tarafları da var. Ancak bu doğru taraflar, yani yapay zekanın işleri insanların elinden alması kötü bir şey değil. Doğru ve uygun bir şey. Neden?
Motorlu araçlar çıktığında yük taşıma görevi hayvanlardan alındı. Bu yanlış bir hamle miydi? Hayvanlar tonlarca yükün altında çekebilmek için mücadele etmeliler miydi? Hayır, makine vardı ve o yükü yüklendi. Sanayi devriminden önce de insan tıpkı yük taşıyan bir canlı gibi fiziksel kuvveti ölçüsünde değer ortaya koyabiliyor ve değer üretebiliyordu. Ancak insanın fiziksel kapasitesi sınırlı. Yaşlanma evresine doğru geçtiğinde maalesef daha fazla fiziksel gücünü ortaya koyamayacak durumdaydı. Ve o devrimle birlikte makinaların yavaş yavaş insanların o fiziksel yükünü üzerinden almasıyla birlikte bugün insanlar daha nitelikli işler yapıyorlar. Peki bugüne bakalım, bugünkü korkumuzun temeline bakalım. Bugün de yaptığımız işler insana uygun işler değil. Evet, fiziksel anlamda sırtımızda bir yük taşımıyoruz ama bilişsel anlamda yükleniyoruz. İnsanlık şu anda dünya tarihinin en fazla miktardaki bilgisine ve verisine maruz kalıyor. Üstelik bu maruz kalma içerisinde doğru bilgiye, doğru veriye erişebilmek ciddi anlamda bir mücadele, bir boğuşma. Eskisi kadar kolay değil, güvenilir, doğru, geçerli kaynaklar bulabilmek. Düşünün ki kendi alanınızla ilgili en doğru kaynağı bulacaksınız. Onun hala geçerli olduğuna, güncel olduğuna kanaat getireceksiniz. Onu öğreneceksiniz ve bütün yığınlar arasında siz sosyal bir canlı olmaya devam edeceksiniz. Kabul edelim, hiç kimse bu dönemde işiyle beraber kaliteli bir sosyal yaşantıyı birlikte götüremiyor. Dolayısıyla işlerin tekrar makineye devretme zamanı geldi. İnsanoğlu tıpkı makinaların, fabrikaların kurulduğu, buharlı makinaların sonrasında da elektrikli makinaların devreye girdiği dönemdeki gibi işlerini makineye, yapay zekaya devretmek zorunda. Tekrar eden, bizi robotlaştıran, aslında günümüzü sıradanlaştıran ve bize tükenmişlik sendromunu yaratan her türlü meslek, o mesleğin her bacağı makineye, yapay zekaya devredilmeli, devredilmek zorunda. Bu bağlamda bakacak olursak, evet, yapay zeka ve robotlar ya da makineler işlerimizi elimizden alacak mı? Evet, çünkü o işler zaten makinaların yapmasına uygun olan işler. İnsanın doğasına uygun işler değiller. Şunu da biliyoruz, eskiden 2017 yani korona olmadan önceki dönemlerde yapay zeka işlerin büyük bir kısmını yok etmesine rağmen 21 milyon yeni iş türü ortaya konacak deniyordu. Covid-19 pandemisiyle birlikte bu 21 milyon 150 milyon iş türüne yükseldi. Yani evet, yapay zeka işleri elimizden alacak ama aldığı kadarının kat ve katı kadarını da yaratacak, üretecek, doğmasına neden olacak. İnsan daha insan gibi, daha sosyal bir canlı özelliği taşıyan varlık gibi yaşamayı keşfedecek. Bunlar yapay zekadaki en temel yanılgılarımızdı.
Çok memnun oluruz.
Mustafa Hocamızın söylediği gibi eğitimlere ve çeşitli platformlara ulaşım artık çok basit. Bilgiye erişim çok kolay. Bu da gerçekten çok büyük bir avantaj gençlerimiz için. Ben de özellikle üniversite dönemlerinde bu tarz uygulamalarla hem hızlı okumayı hem de kitap okuma alışkanlıklarını arttırmıştım. Kitap okuma alışkanlıkları çeşitli konularda biraz sonra bahsedeceğim zaten. İhtiyacımız olan, hayatımızın her noktasında ihtiyacımız olan kısım. Şimdi yapay zeka öğrenmek zor mu kavramına gelince bu soruyu tek başına cevaplamak oldukça zor. Çünkü yapay zeka tek başına bir uygulama değil, bir program değil. Öncelikle yapay zekanın tanımını tam olarak bilmemiz gerekiyor. Mustafa Hocam çok güzel bir örnek verdi ama ben biraz genişletmek istiyorum. Yapay zeka insan zekasının özgü olan algılama, öğrenme, çoğunluk kavramlarını bağlama, düşünme, fikir yürütme, sorun çözme, iletişim kurma, çıkarım yapma ve karar verme gibi yüksek bilişsel teknolojilerin ve programların zeki bir şekilde bir araya getirilmesi, programlanması olarak tanımlanabiliyor. Doğal olarak bu kadar bir bütünlüğün içerisinde yapay zeka kavramı birçok alt bölümlerden oluşuyor. Bunlar nedir işte? Bilgisayarlı öngörüm, görü tanıma yani görüntülü altyazılama gibi teknolojiler. Yine aynı şekilde konuşma ve anlama, metinden yazıya, yazıdan metine çevirme gibi programlar. Doğal dil işleme, orada da Neuro Language Processing dediğimiz ses bilimi, ses biçimleme gibi söyleyebiliriz. Makine öğrenmesi ve robotik kodlama dediğimiz bölümlerden oluşuyor.
Birçok bileşeni var yani aslında.
Çok fazla, evet. Çok fazla bileşeni var. Doğal olarak öncelikle nereden başlamamız gerektiği önemli. Şimdi o gençlerimize, ben birçok öğrenci arkadaşlarımıza bir arada oluyoruz. Kendilerine eğitim verdiğimizde de anlatıyoruz bunları. Hep sordukları nereden başlamamız gerekiyor? Öncelikle hep şey derdik hani gençlik yıllarımızda, üniversite, ilkokulda, ortaokulda, lisede artık neyse. Biz neden bu dersi sürekli görüyoruz matematiği, sürekli işte fiziği, coğrafyayı neden görüyoruz gibi bir takım öngörülerde bulunuyorduk. Ama baktığımız zaman bu temeller olmadığı sürece biz programlamayı bilmemizin bir anlamı yok. Yani şimdi neler gerekiyor öncelikle? Programlama bilgisi şart birinci olarak. İkinci olarak baktığımızda matematik ve istatistiksel bilgi ki bunu en azından temel olarak bilmemiz gerekiyor. Sosyal bir kişi bunları yapamayacak diye bir kavram yok. Sadece kendisini bu noktada geliştirmesi gerekiyor. İş alan bilgisi çok önemli. Yani mesela genellikle ERP teknolojilerinde yapay zeka bu arada çok revaçta ve ERP teknolojilerindeki en çok bilinmesi gerekenlerden biri de finans ve muhasebe alanı. Mesela bunlar işletme, hizmet ya da tıp sektöründe de birçok teknolojinin takip edilmesi gerekiyor. Enerji alanında da.
Ve bizim en çok yaşadığımız yanlışlık ise şu. Ben programlamayı bileyim zaten iş çözerim. Ne yapayım? İşte if blokların arasında ya da örnek veriyorum for döngülerin içerisinde bir şekilde ben bunu çözerim diyoruz ama bizim bütün teknik altyapıda çalışan firmalarımızda yani bir bilgiyi sadece bir kişiye yükleyebiliyorlar bazen. Yani doğal olarak az da olsa o konunun hakkında bir bilgi sahibi olmamız gerekiyor. Hem bunu bir şey olarak görebiliriz.
Avantajı da var, dezavantajı da var onun.
Avantajı dezavantajı var olarak görebiliriz. Tabii ki süreci şöyle düşünmek gerekiyor. Alan bilgisi, matematikten bahsettik, istatistikten. Bilip de yani ben programlama yaparım gibisinden hareket etmememiz gerekiyor. Temel olarak tüm bu materyalleri bir araya getirecek bir yapıya sahip olmamız gerekiyor. Donanımsal olarak. Tabii yapay zeka alanında mesela hangi dili tercih etmemiz gerekiyor? Bunu da çok soruyorlar öğrencilerimiz. Ben genellikle Python diliyle ilgili geliştirmelerimi yapıyorum ama piyasada R, Python, Scala ve Java gibi çok temelli sağlam yapay zeka yazılabilir teknolojiler mevcut. Python dili biraz daha esnek bir dil. Göreceli olarak söylüyorum. Kendi gördüğüm ve yazdığım için söylüyorum.
Yaygınlığı nasıl bunların? Yani son dönemlerde işte hangisi daha fazla yaygın, uzmanı bulunması noktasında?
Şimdi Python tabii biraz daha öğrenilmesi basit ve uygulanması da gerçekten diğer dilleri ve kütüphanelerinin geniş olmasından dolayı tercih edilebiliyor. Java da aynı şekilde tercih edilen bir dillerden. Şimdi R dilini kullanmak istediğinizde orada en kuvvetli olduğu kısım metinsel işleme dediğimiz kavramları içeriyor. Ben R dilini kullanarak ya da Python'la tercih yapacaksam da şu dönemde öğrencilere öncelikle Python'ı öğrenmelerini tavsiye ederim. Bu benim şahsi görüşüm ama tabii değişik tecrübelerle desteklenebilir. Tabii bir dili öğrenirken önemli olan bazı kısımlar var. Bu dilin yorumlanabilir mi yoksa derlenebilir mi olduğunu iyi bilmemiz gerekiyor. Yani biz bunu doğru bir şekilde takip edersek sağladığı esnekliklerden de yararlanabiliyoruz o dilin. Daha sonra dilin programlama paradigmalarını destekleyip desteklemediği, bunlar ne, yapısal programlama var mı, fonksiyonellik var mı, nesneye yönelik mi gibi kısımları da dikkat etmemiz gerekiyor da bu da Python'u bize sevdiriyor bu açıdan. Yine daha sonra işler paketlere dönüyor aslında. Paketlerden kastımız da şu, bu dönem aslında bütün yazılım dillerinden en önemlisi yapay zekaya ulaşabilmek için iyi bir veri bilimci olmak, bunun yanında da siber güvenliği çok iyi bilmek. Tek temel olarak hani diyoruz ya istatistik, matematik dedik, bunun yanında programlama dillerini bileceğiz dedik ama bunlarla birlikte bütünleştirmemiz gerekiyor. Çünkü bir kod yazıyorsunuz, kodun içerisinde ufak tefek bir açığınız varsa, siber güvenlik açığını yakaladı, yani verdiyseniz ipleri başkalarının eline, doğal olarak ilgili program yazmış olduğunuz bazen heba olabiliyor, yedekleriniz belki olmayabiliyor, sıkıntılar yaşanabiliyor şeklinde bahsedebiliriz. Tabii veri biliminde de SQL yazabilecek yani şekilde evet veri tabanı kapsamında bir geliştirmeye hakim olmamız gerekiyor.
Veri tabanı.
Veri bilimini gerçekten iyi ve siber güvenliği de doğru bir şekilde kendimize alabilirsek sorunsuz bir şekilde programlama ve yapay zeka tarafında güçlü bir yerde bulunmayı sağlayacaktır bizim için. Yine özellikle Türkiye'de birçok üniversitemiz ve üniversitenin dışında birçok platformda bu son dönemde uzaktan eğitim kapsamlarında eğitimler veriliyor. Yapay zeka çok fazla revaçta. Çok da ilgi duyuluyor. İlgi duyulması aslında bir nevi güzel. Çünkü 7'den 70'e ben birkaç öğrencimde de aynı şekilde denk geldik. Öğrencilerin bazıları konuyu bilmeden de ilgi duyuyor. Ben diyor ki hani bu konuya hevesliyim, çok fazla platformda gözüküyor. Nasıl yapmam gerekiyor diyor. Yani kişilere bazı temellerden başlamaları gerektiğini söylüyoruz. Algoritmanın üzerine yeni yeni teknolojileri öğrenmesi. Çünkü temeli bilmediğiniz zaman üstte attığınız her bir adım sizin için büyük bir handikap oluyor. Öğrencilerimiz için son olarak söyleyebileceğim yapay zeka alanında geliştirmeleri, kendilerini geliştirmeleri için kesinlikle birçok platform şu anda özgür olarak, ücretsiz olarak eğitimler veriyor. Bunları takip etmeleri ve en önemlisini söylüyorum, yaptıkları işlerde en olma başarısını göstermeleri gerekiyor.
Yani yaptığı işte en iyi olması gerekiyor.
Evet, evet.
Bu da aslında bütünleşik birçok teknolojiyi de barındırdığı için şimdiden başlamalarında fayda var. Yani üniversite sırasında belki üniversiteden de önce işte ufak tefek işte diller üzerine bahsettiğiniz veri tabanları, işte diğer bileşenler üstüne koya koya üniversite eğitimiyle de aslında bunu pekiştirerek bir taraftan sonrasında yapay zeka noktasında daha başarılı olma imkanına kavuşacaktır.
Tabii ki. Tabii ki. Yani anaokul seviyesinde şu anda aslında bir robotik kodlamayla başlıyorlar.
Şenol
Evlatlarımız yani bizim sahip olmadığımız bütün teknolojilere sahipler şu anda ve onları seviyorlar.
Evet. Seviyor. Teknolojiyi seviyorlar. Evet.
Ben evde de genellikle çocuklarımıza yaptığımız işte robotik kodlama için kartlar var çeşitli. Onları alarak yapıyoruz. Tabii yani okuma yazma yeteneği olduktan sonraki dönemde belki de ilkokul sıralarında bu teknolojileri öğrenmeleri çok da rahat olacaktır.